Merhabalar arkadaşlar, efsane soru çözümlerine devam ediyoruz. Sırada bir koligatif özellik sorusu var ama aynı zamanda içerisinde asit bazı da barındırıyor. Yine birleştirilmiş bir soru tarzıyla arkadaşlar karşınızdayım. Sorumuz şöyle, hemen bakıyorum. Ee, oda koşullarında on beş gram asetik asit iki yüz gram suda aşağıdaki dengeye göre kısmen iyonlaşıyor. Hazırlanan bu çözeltinin kaynamaya başlama noktası yüz nokta yetmiş sekiz derece olduğuna göre asetik asitin iyonlaşma yüzdesi nedir? Suyun ebulliyoskopi sabiti K K sıfır elli iki santigrat bölü molal, karbon on iki, oksijen on altı, hidrojen bir olarak verilmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi e, burada alınan miktar on beş gram. on beş gram asetik asit kaç mol denk gelir? Mo-, molekül ağırlığı e, karbon on iki, iki tane var yirmi dört. Hidrojenden toplam dört tane var dört. Oksijenden iki tane var on altı, on altı, otuz iki. Topladığımızda altmış. Mol kütlesi altmış arkadaşlar. Elimde on beş gram olduğuna göre on beş bölü altmıştan sıfır, e, nedir? bir bölü dörtten sıfır yirmi beş mol elimde asetik asit var. sıfır yirmi beş mol asetik asitin tamamı iyonlarına ayrışmıyor. Neden? Çünkü zayıf bir asit arkadaşlar. Ne kadar ayrışsın? X kadar. X kadar oluşacak. X kadar oluşacak. Peki şimdi bizim, e, şöyle bir formülümüz var. Kaynama noktası yükselmesiyle alakalı hatırlarsınız. Delta T K işte sabitimiz K K çarpı molarite çarpı tanecik sayısı. Şimdi şurası arkadaşlar bizim için hani, e, direkt iyonlaşan maddelerde molalitesini buluyorduk. Tanecik sayısı da çarpıyorduk. Yalnız elimizde şu anda bir iyonlaşan tamam, e, asetat iyonu ve H artı bir iyonu var ama aynı zamanda elimizde molekül de var arkadaşlar. Tanecik derişimi olduğu için burayı ortak düşüneceğiz. Yani tanecik sayısıyla falan çarpmayacak. Direkt tanecik derişimi olarak alacağız bunu. Tanecik derişimi. Ee, o zaman formül şöyle. Delta T K yükselme miktarı tabii ki. Mesela yüz derecede kaynayan saf su şu anda içerisine on beş gram asetik asit atıldığı zaman ne yapmış? yüz nokta yetmiş sekiz derece. Yani sıfır nokta yetmiş sekiz derecelik bir artış var. Ee, sabitimiz sıfır elli iki çarpı tanecik derişimi. Yani tanecik derişimine de ne diyelim? A diyelim mesela. A ile çarpacağız. Buradan A eşittir ne olacak arkadaşlar? bir buçuk çıkıyor. Şimdi A'yı ifade edelim. A dediğin tanecik derişimi. Şimdi elimde, e, ne kadar var? sıfır yirmi beş eksi X mol, e, asetik asitten artan var. E, X mol asetat iyonu var. X molde ne var arkadaşlar? H artı var. Şu anda ortamdaki taneciklerin mol sayısı bölü, e, çözücünün kütlesi. Şu anda molalitesini ifade ediyorum. sıfır iki. E, ne olacak arkadaşlar? Bu A'ya eşit olacak. Yani bir buçuğa eşit olacak. Buradan şu x'ler birbirini götürsün. E, sıfır yirmi beş artı x eşittir. sıfır iki ile, e, bir buçuğu çarpıyorum. Buradan da beşte bir yani sıfır üç çıkıyor. X buradan sıfır sıfır beş çıktı. Peki ne oldu? Soru şöyle oldu. Başlangıçta ben sıfır yirmi beş mol asetik asit almışım. Bunun sıfır sıfır beş mol iyonlarına ayrışmış. Yüzde ne kadar ayrışmışız? beşte bir olduğuna göre yüzde yirmisi ayrıştığını söyleyebiliriz. Cevabımız da değişik oldu sevgili arkadaşlar.
Evet, güzel bir soru gördüğünüz gibi. E, değişik bir soru. Belki böyle bir soru hiç görmemişsiniz. Çünkü e, dediğim gibi çok fazla karşılaşılan bir soru tarzı değil. E, güzel bir soru tarzıyla arkadaşlar çözümümüzü bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.